De bir ölçü var. Suyun fazlası da zararlı, oksijenin fazlası ki vazgeçilmez bir gaz biliyorsunuz oksijen, ama bunun fazlası hiperoksi de öldürücüdür, hipo düşüğü de. Dolayısıyla her şeyde bir ölçü var. Bazen insanlar işte ya ben daha çabuk, daha hızlı işte şifa bulayım diye uzun uzun kaynatıyorlar. 3-4 misli miktarların üzerine çıkıyorlar. Bunlar çok yanlış şeyler. Belirli bir ölçü var. O ölçüde yola çıkmak lazım. Şimdi uygularken kürleri. Ben şunu söyleyeyim, yani konuya girerken dedik ki programımızın adı da hayat kürleri. Yani hayat kürleri deyince tabii ki şey de çok önemli. Yani bitkilerden istifade etmek yardımcı ve destekleyicidir bunlar. Doğrudan bir ilacın yerine ikame edilecek şekilde telakki edilmemesi lazım. Fakat öyle bir organımız var ki onun bataryası uykudur. Yani onun uykuyu düzenli almak zorundayız. Bu organda beyindir. Yani bütün işte kalp atışlarınızı, hormonal dengemizi, vücudumuzda bir dakika içerisinde milyonlarca biyokimyasal reaksiyon oluşuyor. Meltem Hanım, bütün bunları organize eden beyindir. Eğer şimdi beyni lüzumsuz şeylerle meşgul edersek ne oluyor? Bu defa beyin organları sağlıklı bir şekilde ne yapamıyor? Yönetemez hale geliyor ve işte stres dediğimiz olay da zaten buradan kaynaklanıyor. Şimdi beynin bataryası, aküsü uykudur. Uykunuzu çok iyi alacaksınız. Bu bir. Şimdi gelelim bazı şeyleri hani kafanızda çözmeniz lazım. Şimdi Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de de söz konusu edildiği gibi Yüce Allah bizi hırstan, kibirden ve hasetten uzak tutun, uzak durunuz diyor. Mesela hırs bir iş konusundaki aşırı azimdir. Ama hırs aynı zamanda öfke anlamına da gelir. Eskiler ya niye bu kadar hırslanıyorsun? Yani öfkeleniyorsun der. Çünkü öfke aklın önüne geçer ve aklını kullanmazlar. Onun için akıl perdesi ortadan kalkıyor tabii veya aklın önüne perde çekiyor. İnsan sağlıklı düşünemez hale gelir. Dolayısıyla bu üç parametre, hırs, kibir ve haset ne yapıyor? İnsanları olumsuz etkiliyor. Ve en çok bundan etkilenen hormonlarda melatonin gibi, serotonin gibi, kadınlarda östrojen hormonu, hem kadın ve erkeklerde kortizol hormonu, Testosteron hormonu. Bunlar bizim duygusal hayatımızla doğrudan etkilidir. Bakın bayanlar kendilerini de bilirler. Eğer bir kadın sinirli, kızgınsa mensi, adet günleri bir hafta 10 gün ileriye atabilir. Eğer üzüntülüyse işte ne oluyor? Bu sefer mens bir hafta 10 gün hatta 2 hafta önceden başlıyor. Bu ne demektir? Duygusal hayatımız hormonları doğrudan etkiliyor. Dolayısıyla hormonların da metabolizma üzerinde sağlıklı bir metabolizmanın çalışabilmesi için onların da dengeli çalışması gerekiyor. Mesela kortizol hormonu sabahları farklıdır. Miktar olarak böbrek üstü bezleri tarafından üretilir. Akşam üzeri farklıdır. İşte şimdi şöyle söyleyeyim. Bir örnek verelim burada. Yavuz Sultan Selim Ridaniye seferini yapar 1516, arkasından işte Mercidabık Mısır'a girer. 1517 ve orada da 3. müteferrika vardır halife. Yavuz'un adaletini çok beğenir. İşte ben öldükten sonra halife sensin der. Ve böylece Osmanlı padişahlarına halifelik geçmiş olur. Yani ondan sonra padişahtan padişaha halifelik. Ve şimdi tabii Yavuz Sultan Selim Mısır'ı almış. İstanbul bunu duymuş. Halk ayakta sultanı karşılayacaklar. Cihan padişahı filan. İşte Yalova'ya geldiğinde durur orada. Şimdi bakar ki halk kendisini coşkuyla karşılayacak. Ya burada bir enaniyete kapılırım, bir kibire kapılırım da yanlış yaparım düşüncesiyle şunu görüyor. Yani bütün dünya benim olsa bu gamım nedendir? Böyle düşünür. Bunu sorgulamaya başlar. Ve sadrazamına da emreder, hayır bugün karşıya geçmiyoruz der. Sabahleyin geçeceğiz ve ertesi gün Yalova'dan hareketle işte İstanbul'a geçiş yapılır. Şimdi orada da sebebini söyler. Yani ta ezelden yoğrulmuştur bu gamın hamuru. İşte hayatımızda hırsımızı, kibirimizi ve haset, bunlardan mümkün olduğu kadar uzak duracağız. Çünkü İsra suresinde de açıktır. Biz insanı aceleci, hırslı yarattık der. Aceleci ve hırslı yarattık. Bu da bizim enerjimiz yani. İtici gücümüz. Yaradan bu şekilde takdir etmiş ve bu şekilde de bu alemde imtihan oluyoruz. Şimdi Bu işin bir tarafı. Ama bir de insanlarda yargılama vardır. Bakın, insanoğlu sosyal bir varlıktır. Toplum, yani toplu halde yaşar. Bu ne demektir? Toplu halde yaşadığına göre o toplumun da bir takım kuralları vardır. Hepimizin uyması gereken. Yani biz bu toplumun kurallarına, işte hakim de karar verirken ne diyor? İşte karar diyor Yüce Türk milleti adına, yani bir toplumun adına orada hakim karar veriyor ki biz buna hepimiz uymak zorundayız. Ancak bazı şeyler vardır ki insanların yapmaması gereken yargılama. Bunu yaptığınız zaman bakın Yüce Allah'ın açık ayeti var. Benim hiçbir kulumun açığını açma, şeytanı başına musallat ederim der. Şimdi bunları siz tıpla, işte efendim doğadaki herhangi bir şeyle çözemezsiniz. Ahlak, en güzel ibadet güzel ahlaktır. Peygamber Efendimizin de buyurdukları gibi hadisi şeriflerinde. Dolayısıyla ahlak da ruh sağlığı, ruh sağlığı da bedeni etkiliyor, organları etkiliyor. Bakın bir insan sinirlensin hemen ya midesine vurur ya bağırsaklarına vurur. Mesela ülseratif kolit hastaları veya morbus Crohn hastaları, bu bir sindirim sistemi rahatsızlığıdır. Özellikle ülseratif kolit kalın bağırsak enfeksiyonuyla ilgilidir. Bu insanların, bu rahatsızlığa sahip insanların çok huzurlu bir yaşam sürmeleri lazım. Biraz üzülmeleri, biraz sinirlenmeleri hemen onları şey yapacaktır. Yani rahatsızlığını azdıracaktır. Remisyona girmiş bir rahatsızlık tekrar aktive olacaktır. İşte bunun için ruh sağlığı da çok önemli. Yüce Allah size ruhumdan üfledim diyor. Yani bedendeki ruh ile bu akıl ve ruh hastalıkları diye tıpta bir tabir vardır. Oradaki ruh hastalıkları akıl hastalıkları anlamındadır. Yani ama bir de bedende ruh var. İşte o ruhun bütün bizim canlılığımızı sağlayan odur. Yoksa insanın bir fiziksel kimyasal yapısı var. Ama ondan bedeni çektiğiniz, yani o bedenden, o fiziksel kimyasal yapıdan ruhu çektiğiniz zaman işte biz ona ne diyoruz? Ölüm diyoruz. Ondan sonra da mezara götürüp koyuyorlar. Yani şimdi dolayısıyla burada yapılması gereken, uyulması gereken en önemli şeylerden bir tanesi de hayat kürleri içerisinde ruh sağlığı. Bunu çok iyi kontrol edeceğiz. Şimdi İstanbul'da Cibali ile Unkapanı arasında şey var. Ahmet Buhari tekkesi var. Bu zat-ı muhteremin türbesi de oradadır. Şimdi bu Nalıncı nalın yapar. Anadolu'da nalin diye de olur. Yani hamamlarda kullandığımız en güzel nalınları yapıyor. İşte akşam vakti bunları sattığında parasını götürüyor. İşte yanında şarap şişeleriyle evine dönüyor. Yanında bir takım uygunsuz kadınlarla evine dönüyor. Şimdi halkın ve mahallelinin büyük nefretini kazanmış. Kimse kendisiyle görüşmek istemiyor. Evli de birisi. İşte eve geliyor filan. Sonra bir gün karısı diyor ki bak Mehmet Efendi diyor, gün gelecek cenazeni kimse kaldırmayacak diyor. İşte gün geliyor ya hanım diyor, padişah ne güne duruyor diyor. Yani dolayısıyla gün vaki geliyor. Mehmet Efendi, Nalıncı Mehmet Efendi ölüyor. Öldüğünün gecesinde o zaman padişah da 3. Murat rüyasına giriyor. Bu cenazeyi sen kaldıracaksın diyor ve padişah sadrazam ile işte çıkıyor, cenazenin başına geliyor. Bunu hadi kaldıracağız diyor. İşte mahalleli aman efendim diyor, kaldırmayın, bu sarhoşun biriydi, sokak kadınlarıyla beraberdi, şuydu buydu filan. Neyse cenazesi düzgün bir şekilde kaldırılıyor ve evini ziyarete geliyor, karısıyla görüşüyor. Diyor ki neden yani halk böyle? Vallahi ben hep söylerdim kendisine, bak öldüğünde cenazeni kaldıracak bir insan bulamayacaksın. İşte halk onu böyle zannederdi. Ama o içki içmek için işte şarap alanlara gider, onlara içkisinin parasını öder, içmeyin diye ellerinden alır, onu eve getirir, evde dökerdi. İşte kadınları da düzgün yola getirmek için evde onlara işte öğütler verir, Kur'an'dan Allah'ın ayetlerini, tavsiyelerini anlatır. Böyle bir insandı Mehmet Efendi der. İşte yani insanları hareketlerinden dolayı yani bilemezsiniz. Sizin hiç makbul, bu insan makbul bir insan değildir dersiniz ama Allah katında çok makbul bir insandır, bilemezsiniz. Yani onun için yargılamamak ama toplumun ortak kuralları olan kanunlar karşısında tabii ki insanlar yargılanır. İşte bu anlamda diyorum gıybetten, dedikodudan mutlak surette insanların uzak durması lazım. Çünkü bu da bedeni hastalandırıyor. Hırsınıza, kibirinize ve hasetinize mutlak surette onları ne yapacaksınız? İyice baskılayacaksınız. Yani bugün Yavuz Sultan Selim örneğini verdim. Burada nefis, işte insan nefsi hem hırsıyla hem kibiriyle hem de hasetiyle ön plana çıkıyor. Hürriyetinizi mi istiyorsunuz? Hırstan, kibirden, hasetten uzak durun. Hürriyet sizindir. Yani kendi hürriyetinizi kazanırsınız. Ama ne kadar çok bir hırsın, kibirin ve hasetin peşinde koşarsanız kendinizi hapsedersiniz ve tabii ki bu da hürriyetiniz elinizden gidiyor. İşte bu anlamda söylemeye çalışıyorum. Şimdi şu hardal tohumuna